X ve Y sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere mutlak değer x bölü y eşittir dört, mutlak değer x artı y, x artı üç y eşittir on dört eşitliği veriyor. X artı y toplamı alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Hemen arkadaşlar şu ifadeyi şöyle yazabiliriz. Mutlak değer x bölü mutlak değer y eşittir dört, gizli payda bir. İçler dışlar mutlak değer x eşittir e, dört çarpı mutlak değer y. Biz burada hmm, x'e y'ye mesela k desek, y eşittir k, x eşittir dört k veya eksi dört k da olabilir değil mi? X eşittir ne diyelim? Eksi dört k diyelim. Ee, ve x artı üç y'nin de on dörde eşit olduğunu biliyorum. Tabii x eşittir dört k da diyebilirsiniz. dört k derseniz burası yedi k yapar. K eşittir iki gelir. Doğru mu? K eşittir iki gelir. Şunu önce artı dört k yapalım. Topluyorum. dört k artı iki k yazınca buraya altı k yapıyor. Topluyorum. on k yapıyor. Olmuyor. O zaman demek ki dört k değil, eksi dört k diyeceğiz. Şunu sildim. Eksi dört k yazdım. Eksi dört k artı üç çarpı iki k eşittir on dört. Bu çarpı. altı k'dan dört k çıkart iki k. iki k eşittir. iki k eşittir. Ee, tabii ki burada biz y'ye k dedik. Şurası üç k olacak. iki k değil. Y'ye k demişiz çünkü orada görüyoruz. Şimdi bunu da sileyim. Eksi dört k artı üç k eksi k yapar. Eksi k eşittir on dört. O zaman k eşittir ne olur? K eşittir eksi on dört olur değil mi? Hı. Şimdi x artı y diyor. X e, biliyorsunuz eksi dört k eşit. Artı y de eksi k eşit. Topluyorum. Eksi üç k oldu. K zaten eksi on dörttü. Eksi üç çarpı eksi on dört eşittir. Artı kırk iki yapar. Doğru mu? Bu D seçeneğinde var. Dediğim gibi x'e dört k dersen, y'ye de k dersen yedi k eşittir on dört. K eşittir oradan iki gelir. Ee, K iki gelir. Toplamı beş k yapıyor. beş çarpı iki on. Ama o küçük bir sayı geliyor. Bize büyük dediği için e, y'ye k, hatta y'ye eksi k deyip diğer varyasyonları da düşünebilirsiniz. E, bu durumda en fazla kırk iki geliyor. Cevap D seçeneği.